Ben sizleri daha fazla meşgul etmek istemiyorum. 3,5 yıl içerisinde yaptıklarımız ama hatalarımız yok mudur? Tabii ki hatalarımız var. Muhakkak hatalarımız vardır. Ama zaman zaman da eleştiri alıyorum. Bütün eleştirinize de saygım sonsuzdur. Kim ne eleştirirse eleştirsin, boynum kıldan incedir. Ama unutmayalım ki bir Kerem Aktürkoğlu'nu Erzincan Spor'dan alışımın hikayesini anlatsam hepiniz şaşarsınız. Çok zor bir transferdi. Çok iyi takip ediyordum. Beşiktaş'tan oynadıkları maçları da çok dikkatle izleyerek Erzincanlı olan genel müdür yardımcımı Erzincan'a gönderdim. Kerem Aktürkoğlu'nu almayı kafaya koymuştuk. Galatasaray'a kazandırmayı yönetim olarak kafaya koymuştuk. Ve bütün Galatasaraylıların gurur duyduğu. Ama Kerem Aktürkoğlu'nu her hafta aradım. Bakın bazı tatsız olaylar oldu. Kendisini babasını da aradım. Asla bir demet vermeyeceksiniz. Kendisi de Rizeli'dir. Asla bir demet vermeyeceksiniz. Asla kimseden kavga etmeyeceksiniz. Geçen sene 850 bin TL'ye oynadı Kerem. Galatasaray'ın geleceğini çok büyük bir katkısı olacak. Kerem'e bundan sonraki futbol hayatında sakatlıksız, kazasız, belasız bir ömür boyu mutluluk diliyorum. Geçen hafta da hem annesinden hem babasından tekrar konuştum. Çünkü annesi babası onu hiç yalnız bırakmıyor İstanbul'da. O da çok önemlidir. Bir Taylan Antalyalı olayı vardı. Çok büyük kulüpler devreye girmişti. Transferin kapanmasına bir saat kala Taylan Antalyalı'yı sadece 4 milyon TL karşılığında Galatasaray'a kazandırdık. İnşallah bu yeni hocamızla beraber çok daha iyi yerlere geleceğine canı gönülden inanıyorum. Bu vesileyle bugün barış içerisinde geçmesini dilediğimiz Mali Kongre'nin yönetimimize, divanımıza, bütün Galatasaray camiasına hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun efendim.